Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Hız Yayınları sekizinci sınıf Matematik Hibrit Soru Bankası kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Üslü ifadelerde temel kurallar test on ikideyiz. Birinci sorumuzu büyütelim arkadaşlar. A sıfırdan farklı ve M, N birer tam sayı olmak üzere A üzeri N üzeri M eşittir A üzeri N çarpı M'dir. Yani arkadaşlar üstün üstü çarpılıyordu. Bunu biliyoruz. Bakın iki üzeri dört üzeri altı üstün üstü olduğu için bunları çarpıyorum ve burası iki üzeri yirmi dört olarak geliyor. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Yine aynı şekilde üstün üstünü çarpacağım. Eksi iki çarpı eksi üç oluyor ve burası üç üzeri altı olarak gelir. Yine aynı şekilde arkadaşlar bakın burada ne demiş? A sıfırdan farklı ve M, N birer tam sayı olmak üzere A üzeri N çarpı A üzeri M eşittir A üzeri N artı M'dir. Yani tabanlarım ortak olduğu zaman çarpma durumunda üstlerimi topluyorum. Bakın burada tabanlarım ortak, yani tabanlarım aynı. Çarpma durumunda üstleri topluyorum. Burası iki üzeri on iki olarak gelir. İşleminin sonucu. Bakın arkadaşlar tabanlarım ortak olduğu için üstlerimi topluyorum. Ve burası beş üzeri eksi yedi olarak geldi. Tabanlarımızı ortak hale getirelim. dokuzu üç tabanında yazıyorum. üç üzeri iki üzeri üçtür. Çarpı üç üzeri eksi iki. Üstün üstü çarpılırdı. Burası üç üzeri altı oldu. Çarpı üç üzeri eksi iki. Bakın arkadaşlar tabanlarımız ortak ise üstlerimizi topluyoruz. üç üzeri altı artı eksi iki ve burası üç üzeri dört olarak gelir. A sıfırdan farklı ve de M N birer tam sayı olmak üzere A üzeri N eksi A pardon bölü A üzeri M eşittir A üzeri N eksi M'dir. Yani arkadaşlar tabanlarım aynı ve de üslü ifadelerim bölüm durumundaysa tabanımızı aynen yazıyoruz. Payın kuvvetinden paydanın kuvvetini çıkarıyoruz. Gelelim burayı uygulayalım. Tabanlarım aynı olduğu için payın kuvvetinden paydanın kuvvetini çıkarıyorum. Cevabım yedi üzeri üç.
İşleminin sonucu, bakın burası altı üzeri eksi beş bölü altı üzeri ikidir. Yine aynı şekilde tabanlarım aynı olduğu için payın kuvvetinden paydanın kuvvetini çıkarıyorum. Ve burası altı üzeri eksi yedi olarak geldi. Bunları arkadaşlar ilk önce ben iki tabanında yazacağım. on altı dediğim değer iki üzeri dörttür. Üzeri iki diyorum. Bölü bu şekilde yazarım. sekiz dediğim değer iki üzeri üç üzeri üçtür. Burası iki üzeri sekiz. Üstün üstü çarpılıyor çünkü. Burası iki üzeri dokuzdur. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Payın kuvvetinden paydanın kuvvetini çıkarıyoruz. Tabanlar ortak olduğunda. Ve burası iki üzeri eksi bir olarak geldi. dört üzeri eksi beş sayısı aşağıdaki sayılardan hangisiyle çarpılırsa sonuç bir doğal sayı olur demiş arkadaşlar. Şimdi bir kere doğal sayı neydi? Onu düşünüyoruz. Doğal sayı sıfırdan başlayıp bir, iki, üç diye sonsuza kadar giden sayılardı. Peki dört üzeri beş, pardon dört üzeri eksi beş. iki tabanında yazalım. iki üzeri iki üzeri eksi beş. Üstün üstü çarpılır. Burası iki üzeri on olur. Şimdi ben bunlardan hangisiyle çarparsam benim sonucum doğal sayı olur. A şıkkıma geldim. iki üzeri eksi onu iki üzeri on ile çarparsam bakın burası iki üzeri sıfır olur ve bu bire eşit oldu. Bakın burası bir doğal sayı olur dedik. İşleminin sonucu arkadaşlar burada tabanlarım farklı, üstlerim aynı. Bu zaman ne yapıyoruz? Tabanları çarpıyoruz. Üsse de ortak üssü yazıyoruz ve cevabımız altı üzeri on bir olur. Aynı şekilde bakın bunu şöyle de düşünebiliriz. on beş üzeri yedi bölü beş üzeri yedi. Kuvvetlerim aynı olduğu için ben burayı on beş bölü beş üzeri yedi olarak yazarım. on beşi beşe böldüm üç ve burası üç üzeri yedi oldu. Buraya baktığımızda aşağıda dikdörtgen biçimindeki bir zeminin uzun kenar uzunluğu verilmiştir. Bu zeminin kısa kenar uzunluğu uzun kenar uzunluğunun yarısı kadardır. İlk önce arkadaşlar kısa kenar uzunluğunu bulalım. sekiz üzeri beşi yarısı kadar dediği için ikiye bölüyorum. sekizi iki tabanında yazacağım. iki üzeri üç üzeri beştir. Bölü burası ikidir. Üstün üstü çarpılır. Burası iki üzeri on beş bölü iki üzeri birdir. Tabanlar aynı olduğu zaman bölüm durumunda üstlerin farkı alınırdı. on beşten biri çıkardım. iki üzeri on dört olarak buldum. Yani arkadaşlar kısa kenarımız iki üzeri on dört, uzun kenarımız da iki üzeri on beştir. Alanını istiyor. Kısa kenar çarpı uzun kenar diyoruz.
Tabanlar aynı olduğu için üstleri topluyoruz ve burası iki üzeri yirmi dokuz olarak geliyor. Kare biçimindeki bir arsanın bir kenar uzunluğu on altı üzeri dört desimetredir. Buna göre bu arsanın çevre uzunluğu kaç desimetredir demiş. Arkadaşlar, karenin çevre uzunluğunu nasıl bulacağız? Bir kenarını dört ile çarparak. Bakın dört çarpı bir kenar uzunluğu diyorum. İkisini de iki tabanında yazacağım. dört dediğimiz şey iki üzeri iki çarpı on altı ise iki üzeri dört üzeri dörttür. Burası iki üzeri iki çarpı iki üzeri on altı olur. Tabanlar ortak olduğu zaman üstler toplanıyordu ve burası iki üzeri on sekiz olarak geldi. Olduğuna göre x'in değeri. Bakın üç üzeri x kaç tane var? üç tane. Yani üç tane üç üzeri x'in çarpımı. Bu ne demek olacak? üç üzeri x üzeri üç olacak. Mesela burada şöyle düşünmenizi istiyorum. üç üzeri x değil de x olsaydı. X çarpı x çarpı x. Ben bunu nasıl yazacaktım? X üzeri üç. Yani üç üzeri x olduğunda değişen bir şey yok. Tekrar eden ne? üç üzeri x. Kaç defa tekrar etmiş? üç. Tekrar edeni tabana yazıyoruz. Kaç defa tekrar ettiğini üstümüze yazıyoruz. Bakın üstün üstü çarpılırdı. Burası üç üzeri üç x oldu. Bu da üç üzeri on iki eşittir. üç x değerim on iki ise x değerim dörttür diyorum. iki yüz elli altı çarpı yirmi beş üzeri dört işleminin sonucunda elde edilen sayı kaç basamaklıdır demiş. Arkadaşlar buradaki iki yüz elli altıyı iki tabanında, yirmi beş üzeri dördü de beş tabanında yazacağım. iki yüz elli altı iki üzeri sekizdir çarpı yirmi beş beş üzeri ikidir. Üstünde dört olduğu için üstü dört diyorum. Bakın burası iki üzeri sekiz oluyor çarpı. Burası da üstün üstü çarpılır beş üzeri sekiz olur. Tabanların farklı, kuvvetlerim aynı olduğu zaman ne yapıyorduk? Tabanları çarpıyorduk. Ve burası on üzeri sekiz olarak geldi. Peki on üzeri sekiz kaç basamaklıdır? Arkadaşlar sekiz tane sıfır basamağı vardır. Ve de başında bir olduğu için bir de başında var. sekiz artı birden toplamda dokuz basamaklıdır diyoruz. Bir torbada bulunan yüz yirmi beş tane özdeş misketten birinin kütlesi yirmi beş üzeri eksi iki kilogramdır. Torbadaki misketlerin toplam kütlesi ne kadardır? yüz yirmi beş ile yirmi beş üzeri eksi iki çarpıyorum. yüz yirmi beş beş üzeri üçtür çarpı yirmi beş ise beş üzeri ikidir üzeri eksi iki.
beş üzeri üç çarpı üstün üstü çarpılır. Burası beş üzeri eksi dört oldu. Arkadaşlar tabanlar aynıysa üslü ifadeler çarpma durumunda olduğunda üstleri topluyordum. üç ile eksi dördü topladığımda eksi bir yapar. Yani burası bir bölü beşe eşittir diyoruz. A şıkkımızı işaretledik. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.